Kız yeniden doğduktan sonra yaptığı ilk şey düğün buketini krizantemlerle değiştirmek olur. Etrafındaki insanlar bunun uğursuz olduğunu söyler. Fakat kız bunun hayatta kalmasının tek yolu olduğunu bilir. Önceki hayatında kendisiyle hizmetçilerin kızının düğünü aynı güne denk gelir. Diğer kadın şanslarını değiştirmek istediğini iddia eder. Elindeki ucuz plastik çiçekleri kullanarak kızın değerli yeşim buketiyle takas eder. Arabadan indiğinde ise buketi geri vermeyi reddeder ve hatta düğünde yeşim buketini kırar. Kız bunu görünce öfkeye kapılır. Çünkü buket dedesinden kalan bir hatıradır. Kadını tokatlar. Fakat nişanlısı kızı yere iter ve kadınla beraber gider. Ağabeyi de onu savunmak yerine kötü huylu olduğunu söyleyerek onu evden kovar. Daha sonra kadın bir grup serseriyi kızın üzerine salar. Ölmek üzereyken kız nişanlısının aslında çoktan o kadınla birlikte olduğunu ve ağabeyinin de annesinin evlatlığı olduğunu öğrenir. Adam ailenin tek varisi olmak istemektedir. Kız gözlerini tekrar açtığında kendisini düğün gününe geri dönmüş halde bulur. Bu kez kaderini değiştirmeye karar verir. Önce dedesini anmak için mezarlığa gider. Kadından uzak durmak için tenha bir yolu seçer. Düğün konvoyu mezarlıktan ayrılmak üzereyken başka bir düğün konvoyu aniden yolu kapatır. Gelin arabasında yine o kadın vardır. Beklendiği gibi kadın buketleri değiştirmeyi teklif eder. Yanındaki Nedime de canlı yayın açar. Kız cevap vermeyince kadın kendisinin hizmetçi kızı olduğu için kızın onu küçümsediğini söyleyerek mağdur rolü yapar. İnternetteki izleyiciler kızı eleştirmeye başlar. Bunun üzerine kız buketleri değiştirmeyi kabul eder. Ancak kadın arabadan indiğinde kızın elinde krizantemleri görür. Nedime kızın özellikle kadına beddua etmek istediğini söyler. Kız ise bugün dedesinin anma günü olduğunu ve bu yüzden tenha yolu seçtiğini açıklar. Ardından kadına neden ana yolu kullanmadığını ve ille de buket değiştirmeye geldiğini sorar. Kızın sözlerini duyan canlı yayındaki izleyiciler kadını fırsatçılıkla suçlamaya başlar. Kadın çaresizce krizantemleri alıp gider. Kız düğün oteline vardığında balo salonunu kadının kaplamış olduğunu görür. Nişanlısı ve ağabeyi sanki korumalarıymış gibi kadının etrafında durur. Bunu gören kız salonu onlara bırakır. Ardından kadın Nedime'ye yeşim buketini getirmesini söyler. Kız şaşırır çünkü yola çıkmadan önce buketi eve göndermesi için arkadaşına emanet etmiştir. Ağabeyinin buketi kadına verdiğini hiç beklemez. Kadın yeşim buketini kırar ve kızı tazmin etmeye hazır olduğunu söyler. Bunun üzerine kız buketi bir müzeye 100 milyon dolara bağışladığını ve tazminatı müzeye ödemesi gerektiğini belirtir. Tam o sırada müze müdürü çalışanlarıyla birlikte içeri girer. Herkes bulundukları yerde dona kalır.